Şuradan görülür herhalde. Eskişehir Odunpazarı ilçesinden çekiyorum bu videoyu. Yaklaşık beş yıldır bu kanalizasyon gider sıkıntısıyla uğraşıyoruz. Şu an sokağın ortasındaki kanalizasyon bacasından su çıkıyor. Buranın dolması çevredeki kottaki dairelerin, göstermiş olduğum bu kottaki dairelerin içine su basmasını neden oluyor. Şu an yakınındaki garajlardan birinin içindeyim. O baca taştığı için şu an burası su dolmuş.
Gel bak, gel bak. Benim garaj açayım, burayı göster. Şeyi açayım.
Evet. Bölmelerin içi su dolu. Ki bunun gibi kotta daireler de su dolu. Parkelerimizi değiştirdik. Abi buradan da geliyordu değil mi? Buraya da doluyor. Yani bu doldukça da buralara geliyor. Arkaya da gidiyor. Tamam. Yani eskiye gerekli müracaatları yaptık. Ama bizimle ilgilenmiyorlar. Şu an baca hala taşıyor. Güneşten de görünmüyor. Çektiğim kadarıyla çekebileceğim. Şu an kottaki dairelerden birine gireceğim. Bakın. Burası üç sokağın birleştiği kanalizasyon bacası. Bu bacayla karşıdaki caddeye giden ana baca arasında bir problem var. Şimdi kottaki dairelerden birine gireceğim. Bir hafta önce basmıştı. Buranın parkesini tamamen kaldırdı ve söktük. Bir hafta sonra, yani bugün tekrar su dolmaya başladı. Bakın. Banyosundan su çıkmaya başladı. Gereğinin yapılmasını arz ederim.